Ben yine geldim. Merhaba. Kubrat'a gidiyoruz. Kubrat'a gezme. Bizim babacığım bizi gezdiriyor. Şoförümüz.
Bizim şoförümüz arabayı kimseye vermeyeceğim dedi.
Bak. Ben sürebileyim Mayko manuel araba.
Sen Almanya'da sürüyorsun.
Ne alakası var lan? Ben Bulgaristan'da aldım ehliyetimi.
Olsun.
Arkada patron içe. Gözlükleri taktık. Sürmeyeceğim dedi. Sürmüyorum.
Canlı yayın yapıyorsun.
Ay ma video yapayım. Çok sıcak.
Konuşuyorsun ama.
Gürültü. Bir konuş. Video yaparken konuşuluyor ya. <laughs> Ay ninem. Ninem çok kısıtlı. Oh, çok öyleyiz ona. Şimdi Zadruga'nın Türkçesi ne?
Kışla köyü.
Kışla köyündeyiz şu an. Zadruga. Kışla köyü. Köyün Türkçesinde Razgrad'ın nasıl? Razgrad'ın yok. Razgrad, Razgrad.
Var be, nasıl yokmuş?
Neydi o?
Aklıma gelsin.
Bağdı.
Gene Grad'dan mesela.
Bir kasaba. Hazargrad. Hazar
Hazargrad. Hazer.
mı? Hazar mı? Öyle bir şey. Tatko opşina nasıl Türkçe? Söyle.
Kaymakam.
Belediye. Hayır. Şimdi bu bizim opşinamız Kubrat. Ondan il mi o? İlçe mi? İl değil.
İlçe, ilçe.
İlçe.
İl olan Razgrad.
İlçe. İl, oblast il.
Evet.
Razgrad ilimiz, ilçemiz Kubrat. <laughs> Bak nasıl buldum. Geçen videoda bulamamıştım. Aklıma gel. Bir iki saat oturup düşününce geliyor, basıyor kafa.
Sen o bilmecilerden.
Oradan mı çalışıyor kafam diyeceğim.
Evet.
<laughs> Normalde çalışmıyor. Bulmaca yapıyoruz. İnternetten annemle Türkçe. Orada nasıl buluyoruz, nasıl buluyoruz kelimeleri. Türkçesi biraz tuhaf ama buluyoruz. Hadi gidelim alışverişe. Eve bir şey almayacağız mı? Hani eve başka bir şey.
Ayıp canım.
Hayır. Tamam. Ne baktın kızım?
Baklava.
Ha, 80% al bir tane. Ben de tadacağım.
Само едно сто.
Баба, каквото ти искаш, вземи.
O sütsüz çikolata.
Вземи, баба.
Bak cips
Малко.
То за тебе.
var. Baker's. Ne istiyorsun? Svoge. Svoge. Ekstra kakao. Şey olmuyor mu o bihter?
Вземи.
Ay ama ne kadar şeyi var. Şekeri var. Hani bakalım. 9. Bunda 9. Bunda 11. Yok şekerli. Ay ben bilemedim.
Виж, проусъни, ти обичаш?
Не.
Kruvasanı yemiyor. Fındık fıstık kahve.
Ne için niye? Of ya Rabbim Allah'ım.
Aa, Nescafe 10'a. Jakobson 16,80 bakar mısınız? Çok pahalı pahalı. Bulgaristan'da pahalı. Ha, Nescafe 15 leva. Leva kaç euro? Kaç euro diyor. 1 euro. 1.94 müydü? 95 miydi?
O sıralar zaten dedi geldi.
Hadi bakalım. Yağ alacağız.
Tabii ben araba gördüm diye evin önünde.
Korkmuşuz demek orada.
Dedim bak hiçbir şey sorma.
Bir şey. Bir koli. Kolili olan alışverişimiz bitti. Kızım şu kakao çikolatadan aldı, onu yiyeceğiz şimdi. Bir de köyden tanıdık gördük.
Ben niye tanımayayım seni ya?
Allah Allah.
Değişen ne var? Hep aynı annem zaten. Ne var tanımayacak?
Hep arkamda nasıl tanıdın beni?
<laughs>
Allah Allah.
Allah Allah.
Mayko, seni unutmak mümkün.
Şaşırdım da oradan görmedim.
<laughs> Herkes tanıyor. <laughs>
Bıraktınız mı?
Her şeyi bıraktık.
Ali orada. Sen de merhaba de.
Köş. Ama gitti.
Gidiyor gitti ya.
Market. Marketten gitti.
Ama üniversite
Almanya'da.
Ay bizim torun da Almanya'ya gitmeye çalışıyor. Şey için kompütörüne injener.
Hadi bakalım.
Ne güzel. Almanya'da en çok aranan meslek.
İmam yaptım. İmam.
Her zaman.
O zaten öyle bir şeyde şimdi Amerika'ya gittiler geldiler NASA'ya.
Hı.
NASA kazan yapıldı. O
Maşallah.
O yani nasıl denir onlara?
Aman okusun gençler.
Zeka nasıl?
Zeka küpü. Şimdi şey bulamadık. Bulaşık deterjanı. Şimdi diğer markete gireceğiz. Ay gelinlik. Evlensek mi ne yapsak? Mayko. Düğün yapalım.
Düğün mü yapalım? Kime?
Gelinliklere bak. Şımbıl şımbıl.
Büyük baba.
<laughs> Kızıma gösteriyor. Kızım da nasıl da gidiyor evlenecek ha. Bak diyor. Bak kızım diyor. Evlen diyor. Bulaşık deterjanı bulacağız. Çarşıya gideceğiz mi Mayko?
Gideceğiz elbette.
Ay, iki mavi göz açıyor, gideceğiz diyor. Rita'ya mama alacağız Rita'ya. Oo, bir çuval alalım Mayko.
Öyle yap.
Koca çuval alalım.
Öyle yap. Yaşındaymış, onların yanındaymış. Ahmet Boşaka.
Ahmet kim?
Kardeşi.
Onlar nerede yaşıyor?
Ahmet olanın kardeşi mi?
Tamam da bunlar nerede yaşıyor?
Onlar şeyde, Tekirdağ'da.
Bunlar Türkiye'de mi?
Türkiye'de.
Rathaus.
Güzel şey. Güzel bir şey. Nereye gidiyorsun? Çiçeklerin içine gidiyor. Ben
Mikrodalga arıyoruz. Bu nasıl?
çabuk.
199 leva.
Bu daha kıynak.
Hangisi?
Bu.
Tam kınak ama onu bilen çekip de kopçasız.
Ha, olmaz.
Çekip de olur mu?
Olmaz olmaz.
Düğmeli mi olsun?
Düğmeli olsun. Ben bunu beğendim.
De bu nasıl? Hangisini beğendi?
Bunu.
Bunu beğendi.
Evet.
Çek bakalım onu. Bakayım ben markası neymiş bunun? Albatros. Hiç duymadım ama. Hepsi aynı.
Fındoks bilmem ne bilmem ne bunlar.
Finlux. Bu ne?
Bunları
Aa, bak Samsung var.
hani kaça?
Ay bilmeyeyim kaça.
189 Samsung mu alalım?
100. Ne bileyim hani yani bildiğim marka diye söyleyeyim. Hangisini alacağız bilmeyeyim. Sence?
Alalım Samsung. Kaçan bildiğimiz marka. Hı.
Diğerleri de aynı işi yapar da.
Bu takını.
<clears throat> Babama o kadar şey <laughs> özel almasak mı?
Bunu. Tamam hadi bunu alalım. Ben buna göz diktim zaten.
Buna mı göz diktin?
Gel.
Tamam hadi alalım. Söyle adama.
Bunu alalım. Bak noşna lampa isterdi Derya.
Yok şimdi biz 10 günlük burada ne yapacak o şeyi?
Kaç paraya kaç paraya? Olsun bize de lazım.
26 ama neye lazım olacak?
Var onun da şimdi koyduk da bitti bir şey.
Bitli bir şey. <laughs> Kız bu ne?
Adını öğrendin mi? Albatros.
Aa şey yapıyor.
Bu ne yapıyor?
Buz yapıyor. Buz makinesi. Buz. Ama çamaşır makinelerine bakalım.
Yani kutuyla yok mu?
İndesit. Para da yazmıyor.
Ne yapacağım onları?
Ay bakayım fiyatlara. 569 euro diyeceğim. Leva.
Babam bizi bekliyor.
Şart. Tamam hadi ama ne yapacağım bunu bilmeyeyim.
Ya böyle mi alacağız? Yapmanla yok mu?
Ha, Albatros söyle mikro volnova peçka. Tamam. Ay.
İnşallah.
Beko. Beko 720 leva. <laughs> Ne de bunlar ama. <laughs> Ay annem çok komik. Nerede bunlar mı? Hadi. <laughs> Görüyor musunuz beni? Derin dondurucular kaça? Derin 469 leva. Ama bunlar böyle şey. Neydi o? Tabut gibi diyecektim. Anlayın işte kutu gibi. Bu ne? Şofben. 359 leva. Tesi. Şunu çok reklam yapıyor Bulgarlar. Tesi markasının. İyidir belki. Bir fikrim yok. Hazır mı Mayko?
Bekleyelim.
Tamam.
Gel gel buraya da bak.
Fırınlara bak, ocaklara bak. Ay.
Fırın 500, 439.
Sen fiyatlara mı bakıyorsun?
Evet, fiyatlara bakayım. Aşağı yukarı bir şey. Daha mikrovallı var. Kuzine soba buldum.
Ne oldu?
Bak mayko peçkalara bak.
Hani?
Kuzine. Bak.
Ne oldu? Zaman
Ama şey yemekte yapılıyor diye. Bak burayı.
Kaça?
Hiç bilmeyeyim. Fiyat görmedim.
Ne yaptın ya?
Döküm.
Hiçbir ondan geçmiyor.
Fiyat. Geçmeyeyim mi? Kız geçmez mi?
Ha, 63 50.
630 leva.
Ya.
Eve geldik. Ay yorulduk. Bir daha ne kasabaya gitmek istiyorum ne şehre ne hiçbir yere. Bakın ne buldum. Pasta Balkan. Şu en sevdiğim tatlıdır. O yüzden aldım 2 tane. Bir gün bir gün yiyeceğim. Bulunsun. Ve Rita kızıma 2 çuval mama. Götüreyim. Ay. Babam birazcık kızdı. Ben onu dedi yıllarca değil. Şey hani o ne yerse işte ondan veriyor. Bolsun ne olacak, daha kolay. Şöyle göstereyim mamaları, çuvalları. Ay mikrodalgası. Vallahi yoruldum. Bir şey kaldı mı arabada? Durun döneyim bakalım. Yardım edeyim. Var mı daha kızım? Natürlich. Kızımın odasına kaçtım. Ay 2 paket koli ne denir bilmiyorum, şeker aldık. <laughs> Yağ aldık. Şu kocaman babam da Ariel'le Persil'e alıştırmışık biz onu. Bulgar markası deterjan istemiyor. <laughs> Ama ne yapalım, yok Ariel, Persil, Savex. Savex diye bir marka. Aman.
Şundan aldık. Ve mamalar. Verdik Rita'ya. Karnını doyurdu yavrum. <laughs> Bu kızımın odası. Yani kızımın odası gibi yaptık. Burada yapmayı tercih ediyor. Bu böyle küçük bir oda. Ben çok severim ama annemle babam burayı depo gibi kullanıyor. Yani buraya yatak falan koyun diyorum. Çok serin oluyor bu oda. Klima varmış gibi. Vallahi üşüyorsunuz. Kızım üşümüş. Buraya battaniye falan hazırladık. Küçük bir yatağı koyduk buraya. <laughs> Ay Allah'ım. Mamayı anlatıyordum. Mamayı yedi. Sonra bir tas aldım. Şu şey var ya, kreş. Orada köpekler. Yani geçen yıllara göre yani daha az. Sokaklarda öyle başıboş köpek yok. Yani bir ne yaptılar hayvanları bilmiyorum. Neyse düşünmek bile istemiyorum da. Hani çok daha azlar fakat hemen dedim kızıma bak orada görüyorum ben hayvanları. O aşevi dediniz ya bana. Aşevi orası, evet aşevi. Orada artık falan bir şey kalınca doyuruyorlar ya. Yani öyle zayıf falan da değiller de. Şey gibi hissediyor insan yani evi yok, sahipsiz böyle yalnız hani sokaklarda. Böyle bir yuvası evi olsa daha iyi. Evet aç değiller. Her biri böyle besli besli ama yani bilmiyorum, neyse oraya girmeyeyim. Sonra küçük bir kedi geldi. Biz gittik ya neydi ilçeye. Orada küçük kediler gördük. Fakat kaçıyorlar. Dedim babam bir tane alalım eve götürelim. Hani bir evde kedi olması gerekiyor. Fare var, bir şeyler var. Hani böyle avcıdır onlar. Gelmez fareler. <laughs> Ben korktuğum için bütün kedileri toplayasım var eve. Fakat gelmedi, kaçtı. Eve bir geldik, Tanrı misafir. Beyaz turuncu bir kedi, yavrusu küçücük, zayıf. Hemen bir tava süttür, paparadır, odur budur yaptık. Yedi, yedi ve gitti. Belki sahibi vardır yani. Doğduğu bir ev vardır bilmiyorum. Ama mama ya da yemek falan verince, besleyince gelir o yine. O biliyor şimdi burada mama var. İşte oraya bir tas koydum. Gittim diğer köyün şu tarafında. <laughs> Oraya da gittim tas. Babam diyor sen koyunca gelecekler kızım diyor. Yani sonra burada duracaklar. O yüzden aldım bu çuval çuval. Bir daha gidince iki çuval daha alacağız. Çünkü turşu bidonu falan aldık, arabada yer yoktu. Alayım baba. Şu bir çuval mama, köpek maması. İşte markasına da göre de değişiyor olabilir. Bir çuval 13 leva. Bana 13 leva yani bana çok para gelmiyor. O canlar için, patiler için bana çok para gelmiyor. Kaç euro yapıyor ya? 13 leva. Ama yarıya bölün işte ikiye. O kadar. <laughs> Yarıya bölün ikiye. 6,50 yapsın yani. 6,50. Ben bunu sen Almanya'da al da 40-50 euro. Ne oldu kız? <laughs> Gel video çekiyor. Annem de bakıyor, beni arıyor.
Burada babamın yumurtaları var. Bir salon mobilyası mıdır nedir? <laughs> Burada ikili bir koltuk var bakın. Şu koltukları annem beğenmiyor eski diye ama çok yumuşak, çok güzeller. Bunları aslında şey yapsak böyle kaplama falan çok güzel olurlar. Buzdolabımız burada. Salon büfet, büfet. <laughs> Öyle deriz. Burada buzdolabı var. Ütü masasını koyduk gardırobun önüne. Ay biliyor musunuz ne güzel geliyor eski mobilyalar ama onda bir hatırası var ya. Çok güzel geliyor insana ya. Ya da en azından bana. Hadi öyle diyeyim. Annemle babam düğününden. Göstereyim mi? <laughs> Ne kadar gençmişler ya. İnanamıyorum. Bakar mısınız anneme? Duanı falan. Düğünden. Gelin güvey. Aa, burada da varmış. Bunu görmedim. Şurada tepede tepede. Ay, umarım gösterebiliyorumdur. Genç halleri. Anneannemin evine gidecektik. Bugün gidemedik. Anneannemin evinde böyle portreler varmış. Anneannem ve dedem. Onu alacağım bir tanesini. Vallahi dayım, yengem kusura bakmasın. Bir tanesi benim. Ama ben portreyi nasıl götüreceğim? Bizde bagaj yok ya. Bileti aldık, ödedik dönüş biletlerini. Eşimi aramam gerek. Sonradan bavul ödeyebiliyor muyuz? Sonradan işte bagajınız yok falan diye çıkıyor orada. Sadece el bagajı var. Yanınıza alabileceğiniz. Oraya gitsem, parasını versem işte bu kadar kilo. Olur mu sizce sonradan? Unuttum. Az önce eşimle konuştum. Eşim de arı gibi çalışıyor. Dedim bana yaptığın işler işte bir şeyler yapıyor. Fotoğraf gönder dedim. Ben ekleyeyim. Arkadaşlara göstereyim ne yapıyorsun sen diye. Umarım ekler. Ve böyle kısa kısa videolar halinde gerekirse günde 2 tane koyacağım. Çünkü biliyorsunuz artık benim internet maceramı. O yüzden arkadaşlar durumlar böyle bizde. Güzel. Köyde olmak çok güzel. Gerçekten. Hadi bakalım oturacağız şimdi. Annem yemekleri hazırlıyor. Vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Benim için tam tatil. Hani otellere motellere gidiyorlar. Çok yanlış <laughs> yapıyorlar. Anne baba evine geleceksiniz. Böyle yan gelip yatacaksınız. En azından ben öyle yapıyorum. Hadi bakalım diğer partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.